Bugün de size börek yapacağım. Canım yine öyle istedi. Ama bolca yiyek yavrum. Canımızın istediğine bakın şimdi. Aha, bir ılık su, iki yemek kaşığı sirke, iki yemek kaşığı da sıvı yağ. Bak bir çay bardağı da yoğurdumuz yavrularım benim. Şimdi bunları bir güzelce şöyle karıştırayım. Yoğurdumuzdan suyumuzla. Şimdi unumu da koyayım. Şöyle yapayım da birden. Bismillahirrahmanirrahim. Unumun üzerine tuzumu koyuyorum. Kabartma tozu. Hepsini yoğuracağım böyle. Yumuşacık bir hamur olacak. Ele yapışmayan. Böyle özleşene kadar yoğuracaksınız. En aşağı beş dakika. Ha. Unumu ben öyle göz kararı koydum ama sizin eliniz bak yumuşak hamur olana kadar. Tamam mı? Ona göre siz onu da ayarlayın. Dört eşit parçaya böleceğim yavrularım. Böldüm yani. Şimdi bak şimdi şöyle yumak alayım. Bak baş parmağınızla böyle güzel güzelce çöke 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 çöke. Büyüklü küçüklü etmem. Bak büyük geldiği zaman küçüğün ortasına şey ederim ben şimdi korum. Tamam, şimdi bunlar bir on beş dakika bu yumaklarım dinlenecek. Şöyle şunu da şöyle üstünü örtüyüm. İşte bu. Ha. Ah, bir de iyice oldu ki. Şimdi dinlensin. on beş dakika şimdi bunu bekleyeceğim. Hadi ondan sonra tekrar başlayacağım. Aldığım yumaklar dinlendi burada. Şimdi bunun içine de mesela nasıl diyeyim nişastayla unu karıştırdım bak. Nişastayla unu karıştırdım yavrum. Onunla böyle açıyorum. Ne kadar açabilirseniz o kadar açın. İncecik olacak, tamam mı? Bak arasına da şöyle çene yine nişastayla ununa karıştırdığımda sürüyorum. Siz de öğrenin bak. Bir de bak şunu diyeyim açarken şu ortasına getirin dörder parmağınızı. Ortasına çökmen kenarlarına doğru bak götüre götüre kenarlarına doğru uzadın, tamam mı? Dinlenen hamur öyle kolay açılır öyle. Erittiğim tereyağımı da o misler gibi tereyağı koksun. Bir güzelce süreceğim yavrularım şimdi buna. Kabarışa bak, kabarışa kabarışa. Vay gözünü yesin Müfide teyzen sen. Hamuru seviyor, hamuru da seviyorum yavrularım benim. Heh, böyle içerisine hamur oldu mu hamuru da seviyor. Katmer gibi katlıyor. O kadar ince oldu ki. Bunu da üstüne şöyle şöyle edeyim. Şimdi şu tarafı da şöyle katlayacağım. Şimdi bunun üstünü de yağlayayım yavruları. Öyle güzel oluyor, öyle güzel oluyor ki bu. Şimdi bunu tekrar şöyle katlıyor. Şöyle muntazam olsun. Şimdi bunun üstünde hep yağsız olan katlayıp da yağsız olan yerleri hep yağlayacaksınız böyle, tamam mı? Tamam, bu da oldu. Şöyle edeyim, yağ damlamış. Şöyle şöyle bak katlıyorum şimdi. Şöyle şöyle rulo yapıyorum bak, tamam mı? Ondan sonra da şunu şöyle çene çökün. Şimdi yine şu tabağımın altına koyun bunu. Heh.
Şimdi onu koydum yavrularım. Aynı bunu da aynı onun gibi yapıyorum, tamam mı? Ha, bu ölçüde dört tane oluyor zaten. De hazırladığım bak çöreklerimi, böreklerimi neyse yavrum bak böyle şöyle şimdi şu tepsime koyacağım. Yağlar donana kadar buzdolabının içinde saklayacağım. Nasıl mesela on dakika on beş dakika donar, donar zaten. Şimdi bunu da üstünü şöyle örteyim. Aha, şöyle çenede örteyim hava almasın. Yaptığım donmuş. Şimdi bak açıyorum, görüyor musunuz? Ha, merdaneyle açıyorum şimdi de. İşte böyle dördünü de şimdi böyle açacağım. Tepsime de koyacağım. Tereyağımızı üzerine sürüyorum. Yumurta falan yok melek kuzuların. Aha, fırınıma koyuyorum. Vallahi bir de sıcak ki yavrularım. Bak, bak. Görüyorsunuz mu kızım? Of, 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 of. Görüyorsunuz mu yavrularım? Bir görüyorsunuz mu? Bakın. Çıtır çıtır bak. Vallahi sıcak, elim yanıyor da sizin için bölüyorum ha. O kadar da lezzetli ki. Azıcık da yedim biliyor musun? Hadi hepinize afiyet olsun yavrularım.